Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, e, kolaydan zora doğru evler yapacağız. Kolayda küçük, orta ve büyükler evler. Tabii hepsinden iki tane olacak. Hepsin tüm her şeyde iki olacak. Şimdi videomuza başlayalım. İlk evimiz için bir ağaca ihtiyacımız var. Tabii bu ağaçlar olmaz. Ev, ilk ev küçük olacak. Şimdi bize tuzak kapısı lazım. İsteyen bunu, isteyen bunu. Ben şimdilik bunu kullanacağım. Şimdi dur, olmadı. Niye olmuyor bu? Heh. Böyle. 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 Bir tanesini yanlışlıkla koymuşum. Yanlış yaptım şimdi. Baktım. Yanlış yapmışım. Nerede nerede nerede? Hayır. Hayır, olamaz. Buralar çürüyor. Hayır, dur. Ben bunu hiç düşünmedim.
Evet, çürüyor. Ha, şimdi yapalım. Aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar, burayı tahta, taht, tamamen tahta. Bu ağacı aslında bir iskelet olarak kullanıyoruz. Arkadaşlar hemen bir şey yapacağım. Arkadaşlar bir şey baktım geldim. Em, şimdi devam edelim. Daha yeni başladıysanız bunu yapın derim. Geçici bir süreliğine içini siz dekore edersiniz. Ben şimdilik bir yer. Bu arada devam. Ee, uzaktan bakınca e, ağaca benzemiyor. Evet. Şimdi orta. Bak ben bu arada şimdi de ikinci küçüğe geçiyoruz. İki tane küçük ağaç ev yapacağım. Hiç kusura bakmayın. Bu sefer ama tek bir biyomda olacak. O da bu biyom. Burada uygun bir ağaç bulmam lazım şimdi benim. Heh. Bu ağaç olur.
Orada oradaki ağaç evde öyle gözüküyor. Yine merdiven çıkıyoruz. Konulmuyor mu yaprağı? Ha, yaprağı konulmuyor. Ha. Böyle yaptık. Şimdi yukarı çık. Kıp kenarlara korkuluk yapacağız. Yoksa düşüp ölmeyelim.
Neymiş Mustafa Sarıgül olayı? Gelsenize be, hepiniz kafa veriyorsunuz. Mustafa Sarıgül olayı.
Böyle kenarlardakini alıyoruz. Ha. Böyle gözükmesi lazım. Alttaki yapraklar giderse siz orayı farklı bir malzemeyle doldurursunuz. Tamam. Bu bitti. Bu arada shorts niye çekmiyorsun diyebilirsiniz. Çekmiyorum çünkü bile, bilmiyorum. Ee, bundan önceki videoda ve kaç like gelirse o kadar blok koyacağım demiştim. Ne blok olduğunu hatırlamıyorum. Biz aslında bunu da dekore etmeyeceğim. Siz dekore edersiniz yine. Böyle dekore etsem bunu daha iyi gözük gözükür. Hmm. Yatak. Ben bunu dekore edip arkadaşlar dekore ettim. Biraz fazla varil koymuş olabilirim. Aslında altına da fırın koyayım hatta. Ha, böyle güzel oldu.
Bu arada yatağınızın altına bir tane e, hatta iki tane meşe odunu bir odun koymayı, odun koymayı direkt unutmayın. Yoksa e, koyamıyorsunuz. Bu daha çok orta boy gibi oldu ama daracık alan. Hmm. Şimdi orta boylara geçiyoruz. Orta boylar ağaç ev olmayacak. Bunlar ama kolay. Orta boylar da orta boylar klasik olacak. Klasik Minecraft evi. Zaten bunu herkes yapar. Ama iç dekorasyonu hemen yapmayacağız, doğru. Arkadaşlar iki katlı yapacağım ama ikinci ikinci kat balkon gibi olacak. İkinci dur ilkin. Arkadaşlar dışarıdan şu anda e, tavuk sesi geldi. Ne alakaysa. Bizim evin oralarda tavuklar yaşıyor.
Arkadaşlar bir şey yapıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar konuşmadığım, çok az konuştuğumu biliyorum. Ama sizin başınızın etini de yemek istemiyorum. Söyleyeyim. Videoları ben planlamıyorum. Ben aklıma video fikri geliyor, ona göre yapıyorum.
Yani asla küçük veletlere video çekmiyorum. Küçük veletlerle beğenilerine ihtiyacım yok. Hı. Böyle oldu. Hı. Bunu dekore etmeyeceğim. Şimdi ikinci orta boy evimize geçelim. Yan yana olacak. Aslında ikinci orta boy eve geçmeyeceğim. Direkt bir tane bu normal olacak. Bu arada bir şey diyeceğim. Ben bir yere bir şalter koyacağım. Sonra ne işe yaradığını göreceksiniz. Dur. Ha, oraya olur. Tamam. Oraya olur. Şimdi diğer şimdi büyük boy eve gidiyor, eve geçiyoruz. Bir, iki, üç. Ay, olmadı. Gel. Arkadaşlar, bakın görüyorsunuz, büyük bir eve bakıyorsunuz şu an. E, tabii içini dekore etmedim. Bu evin bayağı büyük, bakar mısınız? Çok hareket edecek yer var.
Bakın çok büyük. Arkadaşlar böyle bir şey aklıma geldi. Bu evin altında farklı bir ev. Daha çok sığınağa benzedi ama arkasındaki sistem de şu ya. Sorarsanız sistemi. Burada piston var. Pistonun önünde tahta var. Şu anda üstüne redstone tozu koyuyorsunuz. Arkasına şalter koyuyorsunuz. Anında bitiyor. Yani bir de böyle de böyle şey yapacağım. Yukarıda iniş. Söylemesi biraz garip oldu ama bakın böyle güzel oldu. Hatta bunu içeri yapayım. Bitti. Ev bitti. Yukarıdan girip çıkabiliyoruz. Aşağıdan da girip çıkabiliyoruz. Videomuz bu kadardı. Evet, birçok şeyi atladım. Atladığımı biliyorum ama çok da yoruldum. Ee, üç tane şey yaptın diye sormayın. Yer altına orayı yaparken nereye her yeri karıştırdım. Komut kullanmayı da bilmiyorum. Komut kullanmayı bilsem zaten tak tak silerim her yeri. Ben aa, bu videoyu uzatma yolu buldum. Şaka şaka, bu videomuz bitti. Hemen sonra farklı bir video daha çekeceğim. Bu yüzden hmm, bu videodan sonra hemen o videoyu bitirdiysem o videoya da gidebilirsiniz. Görüşürüz.